sekiz aylık askerim, dört ayım kaldı. Patlama olunca durakta bir kişi indirdi. Ondan sonra biz zaten o biraz ilerledikten sonra patlama oldu. Ben direkt yere çömdüm. Çömeldim. Bildiğim dualar ederek devre arkadaşımla direktmen camdan atladık. Direktmen hastaneye gittik.
Neden yürüyerek gittiniz peki hastaneye Recep?
O korkuyla ben de nasıl gittiğimi ben de hatırlamıyorum tam olarak. Ama hastaneye gittiğimi hatırladım yani biraz olarak. Aklıma gelerek çıktığımla gittiğim bir oldu zaten oraya. Hastaneye vardı işte ikimiz. Hemen bizi yatırdılar, hemen muayeneye aldılar. Ondan sonra orada kalan arkadaşlarıma acil şifalar dilerim. Allah annelerine kavuşmasına nasip eylesin. Ya o anki psikolojide işte biraz korktuk, biraz da şey olduk. Hemen zaten tam olarak ben de hatırlamıyorum da direkt ben zaten çömdüğümüzde direkt duamı ettim, direkt kalktım. Hastaneye gittim.